Birazdan size anlatacağım uygulamayı daha önce bilmediğiniz için çok pişman olacaksınız. İsterseniz şimdi bu uygulama neden bu kadar önemli, niçin bunu bu kadar çekmek için çaba gösterdim, birazcık bunu sizlere anlatmaya çalışayım. Öncelikle arkadaşlar uygulamamızın ismi Trello. Bu uygulama gerçekten de mükemmel bir uygulama. Bu ne işimize yarar, niçin bu kadar önemli ve tüm yazılımcıların bunu niçin bilmesi gerekiyor? Şimdi bunları incelemeye başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Trello'da özellikle proje yapacak kişiler, yani emlak sitesi yapıyorsanız, e-ticaret sitesi yapıyorsanız ya da herhangi bir okul etkinliğinde, başka bir etkinliklerde bir şeyler yapmak istiyorsanız bunu bilmeniz size oldukça yarar sağlayacaktır. Bu uygulamayla mesela projelerinizde görevlendirme yapabilirsiniz. Bir arkadaşınız web sitesini yapar, diğeri admin panelini yapar, diğeri css işlerini yapar, diğeri reklam işlerini yapar. Burada bunu görevlendirmesini süper bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da işte mesela okul etkinliği düzenliyorsunuzdur. Bir arkadaşınız top getirir, biri işte yemek getirir, diğeri yemek malzemeler getirir. Bu şekilde bir şeyler de yapabilirsiniz. Yani herkesin bilmesi gereken harika bir uygulama. İsterseniz hemen uygulamayı detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar uygulama trello.com yazdığınızda bu sayfayla karşınıza çıkıyor. Buradan e-posta adresinizle kaydolabiliyorsunuz. Kaydolmak kesinlikle ve ücretsizdir. Kullanması da öyle. Kaydolduktan sonra hemen sizi bu sayfaya atacaktır. Burada ilan panonuzun ismi diyor. Mesela burada sizi programa alıştırıyor arkadaşlar. Buradaki değerleri rastgele bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ben yazılım yolcusu yazdım. Alta doğru gidiyorum. Buradaki tablo bu şekilde kalabilir. Mesela bu yazılımcılar da şu şekildedir. Yapılan projeler, yapılacaklar ve yapılıyor şeklinde burada düzenlenme var. Güzel aslında bu uygulaması. Altına mesela ne diyelim? Admin panel yapımı. Bunun altına da css işleri diyorum. İkisi de oldukça önemli. Tekrardan devam ettiriyorum. Burada devam etsin ve hemen biz de programın asıl yerine gitmeye çalışalım. Öncelikle arkadaşlar web sitemizin ana teması şu şekilde. Ana sayfayı sizler açtığınızda direkt burada karşınıza çıkmış olacaktır. Burada sizler istediğiniz gibi pano oluşturabiliyorsunuz. Mesela yeni bir pano oluşturalım ve bizler işte e-ticaret sitesi yapıyoruz. Ya da işte sahibinden gibi bir emlak sitesi yapacağız. Bunu buradan yazdım. Şu an emlak sitemiz oluşturuldu. Ve arka planda bu şekilde renk verdi. Bunu istediğimiz zaman değiştirebiliyoruz. Ben burada liste başlığına yapılacak işler diyorum. Tamam, yapılacak işler başlığını burada koydum. Hepsini küçük yazalım, güzel dursun. Ekle dedim. Yan tarafına yapılıyor diyorum. Bu tarafa da yapılanlar diyelim. Buraya üyeler diyelim ve üyelerimizi burada listeleyelim. Şimdi yapılacak işlere admin panel yapımı dedim.
Hemen altına gelip güvenlik adımları diyorum. Silerek tekrardan güvenlik adımları. Bunun altına başka ne diyebiliriz? CSS işleri, mobil uygulama yapımı. Bunların hepsini buraya yazdım. Buradan mesela üyeler tablomuza isimler ekleyelim. Hemen ilk ismi burada ekliyorum kendimi. Altına mesela Umut'u ekleyelim. Altına ne olsun? Mustafa olsun. Bunun altında Ali olsun. Bunun altında Mehmet olsun. Toplamda 5 tane arkadaşımızla güzel bir proje yürütmeye çalışalım. Şimdi ben işte admin panel yapımını Umut'a vermek istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Buradan üstüne tıklıyoruz. Hemen bana burada yorum yaz kısmı geldi. Buradan ayrıntılı bir şekilde açıklama yapabiliyorsunuz. Sitemizin admin paneline ihtiyacı var diyelim. Admin paneline ihtiyacı var. Bunu buradan yazdım. Buradan birazdan arkadaşlarımızı etiketlemeyi de göstereceğim. Arkadaşımızı etiketlemek için öncelikle davet etmemiz gerekiyor. Ben mesela buradan info@yazılımyolcusu.com'u davet edeceğim. Davet etmek için sadece yapmanız gereken buraya mail adresini yazmak. Hemen yazılım yolcusunu çıkardı. Davet gönder diyorum. Şimdi yazılım yolcusuna benim davetim gitti. Artık buradan et diyerek yazılım yolcusunu etiketleyebilirim. Kaydet dediğim anda şu an ben yazılım yolcusuna bu görevi verdim. Güvenlik adımlarını mesela dedim ki Umut yapacak. Bunu da buraya bu şekilde detaylı bir şekilde yazabilirim. Umut burada geldiği anda bunu görebiliyor. Mesela Mustafa geldi. CSS işlerini yaptı. Bunu gelip artık yapılıyor kısmına yapabiliyor ve bunu da sürükleyerek yapılanlara atabiliyor. Bu şekilde hızlıca işlemlerini halledebiliyor. Oldukça basit bir yapısı var ve birçoğunuzun da bunu kullanmasını tavsiye ederim. Özellikle proje yaparken bunun yararını görürsünüz. Mesela CSS işlerine tıkladım. Buradan işte bitiş tarihi ekleyebiliyorum. Mesela ben bu projemi bu ayın 30'unda bitirmem gerekiyor. Buradan bunu ekleyebiliyorum arkadaşlar. Ya da eklenti ekleyebiliyoruz, resim gibi. Kapak fotoğrafı ekleyebiliyoruz. Bu şekilde işlemler yapabiliyoruz. Ayrıca bu arka plan rengini işte projemizin logo şeklinde de dilediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Sadece bir tane pano ekleme zorunluluğunuz yok. İstediğiniz kadar burada pano ekleyebilirsiniz. Sadece sınırsız değil, belli bir sınırı var. Eğer sınırsız olmasını istiyorsanız da düşük meblağları buradan ödeyerek sınırsız kullanabiliyorsunuz. Ayrıca hazır şablonlar var. Mesela proje yönetiminde hazır şablonlara bakalım. Buradan şuna tıklayalım.
Şablonu kullan diyorum. Oluştur dedim. Şu an benim şablonum da bana hazırlanacaktır. Görmüş olduğunuz üzere hazır bir şablonu bana çıkarttı. Buradan yine kendim değişiklik yapabiliyorum. Gördünüz mü? Başka bir kart ekleyebiliyorum. Buradan ilerlemeyi düzenleyebiliyorum. Mesela şu özelliği de çok güzel. Burada yapılacaklar listesi oluşturuyorsunuz. Üstüne tıklaya tıklaya hepsine tik atabiliyorsunuz. Kalanlar da size uyarı bastırıyor. Gayet güzel bir yapısı var. Aslında detaylıca incelemenizi isterim arkadaşlar. Ben bu videomu bu kadar tutuyorum. Umarım bu video sizlere yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.